Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Konya'nın Çumra bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve Ahmet Şimşek'le birlikteyiz. Sizleri Ahmet Bey'le tanıştırmak istiyorum.
Bilişim sektörüyle uğraşmaktayım. Burayı hobi maksatlı açtım. Kızımın göstermiş olduğu ilgiden dolayı da kendim de ara ara buraya ilgi göstererekten burayı daha ileriye götürmeye çalışıyorum.
Burada hangi hizmetleri vermeye başladınız? Ahşaptan bahsediyorsunuz, ahşabın öneminden bahsediyorsunuz. İsterseniz biraz da izleyicilerimize aktaralım.
Burada müşterilerden gelen siparişlerle o siparişleri oluşturmaya çalışıyoruz. Yani biraz da ne diyeyim, ev dekorasyonu ve hobi maksatlı ürünler olduğu için genelde görsellik bizim yaptığımız iş. Bir şeyleri yaratmak, bir şeyleri ortaya çıkarmak, bu anlamda biraz da yaratıcılığa bağlı. Genelde ahşap, kokulu taş, polyester grubu olmak üzere magnet grupları, yani tamamen görsel maksatlı bizim ürünlerimiz. Gelen siparişlere yönelik ürünleri oluşturmaya çalışıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, müşterinin bize bıraktığı konularda da, yani müşterinin bize bıraktığı
Kısımda da.
kısımda da kendi hayal gücümüzü kullanaraktan ürünleri oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla keyifli bir iş. Yani bu pandemi sürecinde yapılabilecek evde en güzel işlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Genelde zaten müşterilerimizin büyük bir çoğunluğu kendisi evinde alıp kendisi bu ürünleri işliyor. Zaman olmayan müşterilerimize de biz burada yardımcı oluyoruz.
Hem hazır ürünler hem de ham ürünler var sanırım.
Tamamen elimizdeki ürünlerin büyük bir çoğunluğu ham ürünler, oluşturulmamış ürünler. Fakat bunları işleyerek ürünleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu anlamda daha keyifli oluyor.
Evet, biliyorsunuz ki şu anda pandemi sebebiyle hepimiz evlerimizdeyiz ve biraz uğraş arıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi. Ham ürünleri alıp aslında evlerde yapmak şu anda bizim için tam uygun vakit bunun için. Peki bu anlamda ham ürünleri aldıktan sonra bunları hangi ürünlerle işleyebiliyoruz? Bu ürünler sizde mevcut mu?
Yani bunları neyle işliyoruz? Ham ürünlerin verniğiydi, boyasıydı, süsleme objeleriydi.
Bunlarla beraber işliyorsunuz. Ortaya çok güzel ürünler çıkıyor.
Ki ürünlerimizin kalitesini de merak ediyorum ben. Ham ürünlerimiz zaten ahşap ve bahsettiğiniz diğer taşlardan oluşuyor. Aynı zamanda vernikten de bahsettiniz, süs eşyalarından da bahsettiniz. Bunların kalitesi nedir?
Tamamen yüksek kalitede ürünler. Çünkü işlendiği zaman bazen zımpara yapılması gerekiyor. O yüzden yüksek kaliteli bir ürün olması gerekiyor. Boya ve vernik girdiği zaman ürünün tamamen doğal hacmini koruyabilmesi için. O yüzden kaliteli ürünlerin olması gerekiyor.
Peki oluşum aşamasında yardımcı oluyor musunuz? Yani ben buradan ham bir ürün aldıktan sonra sizden boyalarını da alıyorum, verniğini de alıyorum. Ancak nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu anlamda bir desteğiniz oluyor mu?
Tabii ki. Müşterilerimize telefonla destek veriyoruz. Bu işten anlamayan ve bu işe yeni başlayıp da hevesli olan müşterilerimize bu bağlamda yardımcı oluyoruz. Haftalık eğitim programlarımız var. Bu programlarda ücretsiz eğitimlerle profesyonel hocalar sayesinde hizmet veriyoruz. Müşteriler bu ürünleri kendi istedikleri ölçüde, kendi hayal güçlerini ortaya koyarak bu ürünleri ortaya çıkartıyor. Artık bu eğitimlere o kadar çok fazla talep almaya başladık ki bunu haftada birkaç defaya tekrarlamak istiyoruz. O yüzden çok fazla ilgi var.
Buraya girdiğimizde aklımıza ne gelirse burada bulabiliyoruz. Mutfak gereçlerinden süs eşyalarına kadar her şey burada mevcut. Peki bu ürünleri biz nereden temin ediyoruz?
Anlaşmalı firmalarımız var. Orada ürettiriyoruz. Hazır olarak, ham olarak orada ürettiriyoruz. Çünkü çok büyük ürünler oldukları için çok fazla çeşit var. Ve genelde, yani şöyle söyleyeyim, biraz da yenilikleri araştırarak, yeni ürünler ortaya koyarak istediğimiz herhangi bir ürünün üretimini de yaptırabiliyoruz.
Aynı zamanda bizler size kişiye özel bir şey istediğimizde sizler bunların siparişlerini de gerçekleştiriyorsunuz. Peki bu siparişleri sadece Çumra bölgesine özel mi alıyorsunuz yoksa diğer bölgelerden de sizlere sipariş verebiliyor muyuz?
Türkiye'nin her tarafından sipariş alıyoruz. Bunları hızlı bir şekilde gönderimlerini sağlıyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için ben size çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizde ahşaba dair her şeyi bulabilirsiniz. Yani bu pandemi sürecinde evde yapılabilecek en güzel işlerden bir tanesi. O yüzden bizimle iletişime geçerek her türlü konuda, yani her konuda yardımcı olabiliriz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de evimizde geçirdiğimiz bu zamanlarda kendinize güzel bir uğraş arıyorsanız, yeni bir hobi edinmek istiyorsanız ahşapla ilgilenmeye başlayabilirsiniz.